Gonya Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Facebook oyunları serisine hoş geldiniz. İlk bölüm Bil ve Fethet oynayacağız. Allah izin verirse. Normal oyun. Hadi oyna bakalım. Kimlerle oynayacağız? Galatasaray'la bir de. Tamam, sıkıntı yok. Oynarız. Beni İstanbul'a yerleştir. İşte budur. Kraliçe Elizabeth'in kaç çocuğu vardır? 2 tane vardır bence. 2. Sallıyorum. Hayır. 2 taneydi. Elizabeth niye ara 3 tane doğurdun? 4 tane. Geçilmişim. Ve bir tane daha seç kardeş. Kaleme değmesin. Sıçarım. Ben ana sıçayım. Orospu. Küfür etmek yok. Kale. Pulu pulu pulu. Kalede savaşacağım. Göreceksin. Yakışıklı askerlerimle. 9. Şampiyon. 9 taneydi. 9 tane olması lazım abi. Vallahi yalan. Video çekerken acayip kasıyor ya. Fena bir şey. Bana niye sıra gelmedi? Ben şurayı almak istiyorum. Burayı almak istiyorum. İç Anadolu'yu alacaktım. Sen niye bana yar etmedin? Versene oğlum ya. Oğlum versene ya. Oğlum ver artık ya, yeter ya. Ver oğlum, ver ya, ver ver. Hele bir versen ne olur. Bağlantım kopmuş. Geri geleceğim arkadaşlar. Bağlantı sen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vücutta safranın toplandığı organ hangisidir? Safra, böbrek, dalak da olabilir ama böbrek diyorum. Safra diyor ya. Ne kadar gerizekalı. Ben onu okumamıştım. Ünlü güneş korusu Roma mı? Roma. Roma'da çık. Haiti. Kalem gitmeye iyiydi.
Aşağıdaki bozulmayan gıda hangisidir? Domates, bal, yoğurt. Domates bozulmaz. Yani böyle yenir. Çok güzel şeydir domates. Çok severim. Böyle kalene savaşacağım olmuş. Sen kimin kalesine savaşıyorsun? Didier Drogba'nın fil dişi sahilleri. Bilemezsen senin. Brezilya nereden çıktı? Brezilya'nın Neymar'ı var. Aşağıdaki hangisi doğru? Yalnız. Doğru, yalnız. Çünkü öyle. Yalnız değil, gerizekalı. İnternet keşifli diye bana hava yapıyordu. Pop sanatçısı Hadise. Kop kop. Şuna Fly falan şarkısının en iyi pop şarkısı Yemen ödülü 1999. Güzel sallama. Aa bak hep beraber. Aa ben kazandım. Saniye farkıyla kazandım. Bütün her yer benim. Bütün her yer benim. Oo, askerlerimi koydum oraya buraya. Birinciyim. Hava yapmayacaktım bir kere. Koptum. Şampiyon Mevlüt. Alacağım hepinizi. Alacağım. Düşman. Allah Allah. Bu mu? Vallahi bilmiyorum. Salladım doğru çıktı. Mevlüt aldı gol oldu. Gol. Yavaş yavaş. Ağır ağır savaşalım. Kalesine direkt savaşalım. Böyle pat pat pat. İyi, sonucu kaçtı? 2, 4, sonra 4. Sendeyiz. 3, 5, sensin. Nereden biliyorum? Yeni Zelanda Avustralya'nın bir bölümü keşfeden ünlü denizci kimdir? Magellan. Gerizekalı Magellan. Sen bulmadın mı? Hayvan. Bir bulamıyorsun ya. Kırmızılı sana kabak olsun. Savaş. Aşağıdaki bakır bulunur, titanyum bulunur. Demir bulunur mu? Bulunur. Bor bulunur, bakır bulunur. Titanyum bulunmaz bence ya. Titanyum. O bulunmaz.
Şampiyon. Tarihin en uzun süre konuyan Türk devleti Osmanlı mı? Osmanlı ya. Yani Osmanlı olabilir. Mevlüt aldı, gol oldu. Osmanlı dedim ben size. Osmanlı dedim. Bütün Türkiye benim. İktidara MHP'yi getiriyorum arkadaşlar. Şampiyon. Evet, bir de şey oynayacağım. Hani şu öbür mod var ya. Onu da oynayayım. Hı, siktir et bunları. He, tamam, her yer benim. Hani ya. Şu uzun mod mu ne vardı? Onu oynayayım. Ana niye gitti lan? Tekrar döne. Hayvan gibi şey. Hayvan gibi şey. Kaç dakika olmuş diye bak. Geldin, ne oldu? Oyunu başlat. Başlat oyunu. Uzun macera. Ve ye. Agario. Çok severim oyunu. Hoşuma gidiyor. Tam ekran modu yapsana bana. Kardeşim de tam ekran modu yap. Tam ekran modu. Şurayı seçiver. Ne yapacağım? Hani ya? Kocaman ekran. Allah Allah. Virüs var. Biliyorum virüs var. Anlayabiliyorum seni. Ne oldu lan bilgisayara? Ha, bir şey olmamış lan, sıkıntı yok. Ya ne bağlantısı kopacak ya? Hayvan gibi bir şey yapmayın ya. Gerizekalı gerizekalı konuşup beni sinir ediyorsunuz ya. Girdi mi? Aha. Ha dur. Vazgeç, bir tane kaybetmiş olan. Maviler böyle alamaz diyorsunuz. Hava yapıyorsunuz. Yeneceğim sizi. Kalene savaşacağım seni. Sen iyi oynuyorsun gibime geliyor. Yeşilli. Tuba. Hadi oynayalım. Buraya mı al? Buraya mı alsın? Buraya alıp. Şuraya mı alsam? Burası iyi. Hadi savaş da göreyim, ağzına sıçarım vallahi billahi. Aşağıdaki hangisi ilk önemli devlet sosyallik hidayet halkçı sosyallik yok. Devletçik daha falan var, onlar biliyor. Ya zeki olmak güzel şey. Zeki olmak güzel şey. Allah verirse hani herkese de yok.
1200. Herkes 1400 oldu. Bana hava yapıyorlar. 1400 olamazsınız. Ben alacağım 1400. Gerizekalı, gerizekalı konuşuyorum o. Tam da yerine var. Ha, matematik literatüründen tut ünlü bir Türk matematikçisi. Kim matematik? Bu mu? Bunu sallayalım bakalım. Hadi be, ben çıksaydım gülecektim. Gülemedim. Yaptırmadınız. Yaptırmadınız. Hayvan gibi şey yaptınız. Bir tane kaleye savaştırmıyorsunuz ya. 1200 alım ya. Adamlar 1600 oldu. 1600 oldular ya. 1600 puan nedir ya? 600 puan kazanmış. Millet kazanıyor. Hangi kuş 200'dü? Baykuş denir lan böyle. Diye böyle kafayı böyle çevirir arkaya. Öne de flamingo mu? Gerizekalı. Flamingo kim değil? Tuğba. Aha ne oldu? 1400. Şöyle geçiyor hepimizi. Şöyle attı, gol oldu. Hadi şöyle. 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 Evet. Soru. Ya soru. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kağıt paraları 1899. Nereden salladı? Bilmiyorum. 1453 de olabilir. Şampiyon ben miyim? Ya hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. 1899'a çıktı ya. 1899'a çıktı. Oyunda hata var. Vallahi billahi hata var. O hatalı soruydu. Niye hatalı soru şeyi yapmadı? Ona bir tane şey verin. 1900 oldu. Tuğba hepimizin önüne geçti. Hadi be Tuğba. Tuğba attı, gol oldu. <laughs> 3 tane yerim var. <laughs> Göt kadar yerde kaldım. Açıl soru. MC'de 1998'dir. Kesin o. Alkışlamayalım. Alkışlamayalım. Şampiyon geliyor. Şu tarafı ver. Şu tarafı. Şu tarafı ver. Bu tarafı ver. Kalesine savaşalım. 300'lük. 300'lük. Göt kadar yerde kaldım. Göt kadar. Harry Potter fantastik roman olmuştur. 9.
Hadi 9 çıksın. Ya nasıl böyle oluyor ya? 9 ya. Hile var. Video da kasıyor kasıyor. Vallahi kasıyor. Savaş! Bastırın kafalarındaki şapkaları böyle bıyıklı adamlarım. Savaşın, sıkın adamlara, göğüslerine sıkın böyle ta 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 ta. Benimle savaşmayın aferin. Ta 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 Cumhuriyet'in ben de bileyim. Aldı 400 puan. Helalsin be Şule. Alırsın. Tuğba'yı yenelim. Sonra da seni alacağım. Savaşacağım hepinize. Bana savaşmıyorsunuz he. Bana mı savaşıyorsunuz? Hangisi geçer? En iyisi bilmiyorum valla. Osmanlı birinci savaş giriş mi? Bence Osmanlı'dır ya. Orhan Veli o gün doğmadı gerizekalı. Şampiyon. Mevlüt attı gol oldu. Kapak oldu. Ha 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 ha. 1800 puan. 1800. Sonunculukla devam ediyorum. Savaşacağım kalene göreceksin Tuğba. Tuğba'nın kalesine savaşıyorum. Türk sinemasının burasını falan he tamam. Türk Hatice olur. Hatice. Bence Hatice. Gerizekalı gerizekalı konuş. Asya kim ya? Asya kim? Kıta o kıta. Sen kimsin kardeş? Aa dur virüs geldi. Çık git lan. İkinci tur. Yok koca kafa. Evet evet. Benim kaleme. Hazreti Muhammed düşman kaç mağarasında. <laughs> Ayı mı olacak? Örümcek. Örümcek. Bir de ay yapacak. Ay böyle koruyacak mı varmış? 17. yüzyılda bulundu. 1800'lerde bence. Ben kazandım. Gol, gol. 1800 oldum. 1900 işte. Her neyse. 2000 olayım göreceksiniz. Şu Tuğba her zaman benden bir yüzlük önde ya. Savaşacağım kaleni alıp göreceğim vallahi billahi. Alacağım göreceğim. Mitolojide öyle tanrısı olarak bilen tanrı aşağı Zeus. Şimdi Zeus bir daha hoş geldi. Zeus. Abi Zeus ya. Zeus ne tanrısı? Gerizekalı gerizekalı Yunanlılar da şey çıkarıyor. Mal mal. Şu kırmızılar da bana savaşıp duruyor.
Kale saldırısı ne biçim savaştın? Bora Alize değildir ya. Kral var ya kral. Ya abi kral şey ya. Ben ona soğuk getiriyor. Kasır kasır. Kasır bu. Heh, oh. Bilmeseydim valla kendi futbolumda şey derdim. Server yarışması. İki gerizekalı gerizekalı sorular soruyorlar. Hatalı soru. Ona soruya ben yapmışım. Yani çok gerizekalı bir soru. Çok mal bir soru. Orada zaten iki takım var. Abi de 3T var. Somon böyle somon somon güzel böyle. Ya ben, ya yılan balığı nasıl kıvrılarak yürüsün ya? O dümdüz gitmez mi ya? O yılan değil mi bir kere ya? Oyunumu bitirdin ya. Şöyle ya, aferin sana ya. Al lan Tuğba. Hadi bakalım Tuğba. Oyundan da çıkıyorum sizin yüzünüzden. Hayvan gibi şey yapıyorlar arkadaşlar. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.